An itibariyle on dört Şubat Sevgililer Günü ve gördüğünüz üzere sapım. Lan yürüyün gidin başka bir yerden. Böyle elit mekanın ben. Çok güzel ya. Şunu görüyor musun? <laughs> Su üç liraya. Yeşil bir kola. Hayır zaten para da kısıtlı yani. Vallahi sinir oldum, billahi sinir oldum. Bak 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 bak. Gençler şimdi bir tane hastanenin yanından geçtim Polonya'da. Bakın şurası böyle hastane, şurası hastane, şurası hastane. Yani biraz <laughs> zaten dökük pökük, gördünüz mü? Ama şöyle bir içeri girdiğinizde abi, dırın dırın. Baksanıza acayip bir şekilde teknolojik bir ortam var ya. Ve niye hastaneye geldin derseniz de hastanelerde beleş wifi var, süper değil mi? Ve ola ki tuvalet ihtiyacınız varsa da direkt beleş tuvaletler var. Oh. Efsane değil mi ya? <laughs> Kinder Bueno. Polonya'da donatlar yine Türkiye'deki gibi beş altı lira ama büyüklüğü gördüğünüz dev, gördüğünüz üzere büyüklüğü devasa ve efsane, taze taze. Baksanıza böyle yollarda sıra oluyorlar abi. İçinde ananaslı, kokonatlı, çikolatalı farklı farklı şeyler var. Bir de tarçınlı falan. Amanın amanın çok güzel ya. Gençler şimdi Polonya'daki marketteyim şöyle. Ufak bir market, bakkala geldim. Ve dın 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 ne buldum? Yeşil bir kola. Green kola. Şurada galiba yazıyor ki yüzde sıfır şeker, yüzde sıfır konservatif, bir de natürel kafein yazıyor. Yani şöyle sağlıklı bir kola kısacası. Dırın dırın. Tadı ne gibi biliyor musun? Böyle kolayı açarsınız, ağzı açık kalır, bir iki gün dışarıda bekler ya, sonra bakarsınız aa kolam varmış, hadi bir içeyim dersiniz. Oh, hani böyle kendi başına hiç güzel gitmeyen ama yanına Cheetos, peynirli Cheetos aldığınızda süper giden kolalardan. Hakikaten şöyle her tarafta var ya kiliseler var. Her tarafta. Aha, Illuminati buldum lan. Bir de abi buranın otobüsleri, mesela elektrikli otobüs var burada. Bakın şöyle otobüsler geçiyor. Şu üstteki elektriği görüyor musunuz? Şuralardan elektrik alıp böyle gidiyorlar. Hiç gaz yok maz yok. Helal olsun vallahi, helal olsun. Ulan iPhone fiyatlarına bakmaya geldim.
Bu hayvan gibi ötmeye başladı. Alt üstü bir oyun oynuyordum şurada. Bu arada şu öten iPhone on birin fiyatı yaklaşık olarak üç bin altı yüz zloty. Yaklaşık olarak beş bin iki yüz elli falan yapıyor. beş bin üç yüz falan da. Oğlum bu susmuyor lan. Oğlum niye kimse şunu susturmuyor? Ulan amcaya yer veriyoruz şöyle. Amca ters oturmak istemediği için oturmuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Kalkınca da insan hani gururu oturmaya el vermiyor. Salak saçma tüm yolu ayakta kaldım ya. Gençler selamünaleyküm, konnichiwa. An itibariyle şöyle gördüğünüz üzere diyeceğim de çok da bir fark yok zaten. Polonya'dayım. Polonya hakkında birkaç düşündüğüm şeyleri söyleyeyim. Ha ondan önce neden içimde pembe var? Neden peki yalnızım? Çünkü bugün Sevgililer Günü. Bu video artık Mart'ta mı, Nisan'da mı, Mayıs'ta mı, ne zaman paylaşılır bilmiyorum. Ama an itibariyle on dört Şubat Sevgililer Günü ve gördüğünüz üzere sapım. Böyle hala yalnız, kendi başımıza devam. Polonya'ya gelmişim arkadaşımı görmek için. Çocuğun manitası var diye yalnız bırakmak zorunda kaldım. Kendi başıma geziyorum ben. An itibariyle bulunduğum şehir Lublin. Polonya'dan gece işte geldik meldik falan filan arkadaşı görmeye. Güzel yani, şöyle baktığınızda dürüst olacağım, Konya'yı anımsatıyor birazcık yolları. Bir de Konyalılar bilir, bol bol A V M var orada burada. Ve e, <laughs> dürüst olacağım, pek yapacak bir şey yok burada. Özellikle yollar güzel, havası temiz. Oh, nefes aldıkça insan ferahlıyor. <laughs> Başka başka da bir şey diyemeyeceğim ya. A V M'nin yanından geçiyordum bir tane, gireceğim içeri ama şurada bir şey görüyor musunuz? Mavilik var şurada. İçinde bir kaplumbağa gibi bir şey yüzüyordu. Bilemiyorum kaplumbağanın Şubat ayında dışarıda ne işi var? Meğersem insanmış. Sıcak havuz. Dışarıda yüzsün diye sıcak havuz yapmışlar A V M'ye. Oğlum manyak mısınız? Gidin içeride yüzün yüzeceksiniz ya. Baksanıza havuz içinde kimse yok. Gördünüz mü nasıl buharlar şey yapıyor? Neyse dediğim ki ben de ulan sevgililer gününde madem sevgilim yok, en azından sevgilim varmışçasına sevgililer gününde normalde yapılacak şeyleri yapayım. Hazır Polonya'dayım. Ha zaten Türkiye'de de yaptığım ettiğim yok da Polonya'dayım madem yapalım yani, neden olmasın. Neyse ben de kendi kendime dedim ki şimdi arkadaşım manitasıyla beni e, saldılar. Dedim ulan madem siz sevgililer günü yaşıyorsunuz, ben de sevgililer gününü yaşayacağım. Hatta sizden daha çok şey yapacağım. Birazcık sabahları Lublin'i gezdim. Sonra Google'a yazdım. Sevgililer gününde yapılan şeyler diye, what to do in Valentine's. Enter dedim. İlk olarak ice skating, buz pateni çıktı. O yüzden <laughs> şurada gördüğünüz A V M'ye geldim. Sevgililer günü yapılacaklar listesi number one'da olan buz patenini Polonya'da Lublin'de yapacağız. Haydi bismillah. Aha buz pateni. Ne neden boş? Ya oğlum bomboş. Niye boş ben anlamadım. Şimdi benim buz patenini kaç yıldır yapmamamın bir sebebi var. Küçükken bol bol yapıyordum da uzun zamandır yapmıyorum. Bunun sebebi de e, ayağım kırk dokuz buçuk numara. kırk dokuz buçuk numarada genelde buz patenlerinde olmuyor. İnşallah burada vardır. Oha elli numaraya kadar varmış. Oley. <laughs> Yes be. Dırın dırın. Şöyle saat gibi bir şey verdiler.
Aa. Benim anlamadığım niye kimse kaymıyor? Herkes burada bekliyor ya. Sağ olun. Thank you. Dziękuję. Oha maşallah. Bak dolabım şu. Şunu şöyle açıyoruz. O sonra drin drin açılıyor. Maalesef koyacak değerli eşyam yok. Bir montum var. Onu da hediye aldım. <laughs> Malum değerli olan her şeyimi Hindistan'da çaldılar. Acısını hala çekiyorum. O değil abi, bak şu ayakkabıya bak. Şunu görüyor musun? <laughs> Ulan ufacık veletler sevgilileriyle gelmiş ya. Hep sevgilisiyle gelmiş. Hepsi önüme gelip sarılıp koklaşmaya başladılar. Lan yürüyün gidin başka bir yerden. Bak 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 bak. Tüh! Vakti zamanında hem buz pateni kursuna gitmiştim Japonya'da hem de normal paten kursuna gitmiştim. Hafta her hafta gidiyordum var ya. Neyse gençler, ben iki yetenek sergilemeye gidiyorum. Görüşürüz. See you.
We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go find myself again. You're taking my soul, everything I own, poison in my head. We fall down the more we keep trying, leaving us with scars. I've been told I should go and find myself again.
Aa, anam ölüyorum lan. Oh, yıllar olmuş ya, ayağım pert pert, kesin su toplayacak var ya. Ana. Anam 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 anam. Abi ayağımı çıkardım, ayakkabı elimde kaldı ya. Dziękuję. Şimdi sevgililer gününde olmazsa olmaz tabii ki de, ki benim arkadaşım da şu an onu yapıyor. Çok güzel elit bir akşam yemeği. Mumlar yakılacak, hafif karanlık bir oda. Eğer manitanız varsa manitanızla birlikte elit bir akşam yemeği. Şimdi malum Japonya'dan daha yeni geldim buraya ve canım sushi çekiyor abi. Polonya'da da sushi varmış. O yüzden bu akşamı şöyle elit bir sushi yemeğiyle devam edeceğim.
Demek sushi'ye meraklısın.
Bakın şurası da fitness abi ve değişme odasından insanları görebiliyorsun. Şurada da at arabası geçmek yasak sign'ı var. Dipnot, şu yamuk tabelada, bu arada Polonya'da yam tabelalar <laughs> yamuk oluyor. Piłsudskiego ne var görüyor musunuz? O Polonya'nın böyle Atatürk'ü gibi olan kişinin ismi. Sushi yerine otobüsle gideceğiz abi. Buradaki otobüs sistemi birazcık farklı. Otobüsün kendisi falan direkt aynı metrobüs gibi Türkiye'lerdeki ama bilet sistemi birazcık farklı. Bakın mesela önden girme diye bir şey yok. Direkt istediğiniz kapıdan girebiliyorsunuz abi. Şöyle aletler var bilet almak için. Ya buradan alabiliyorsunuz bileti ya da böyle telefondan bilet de alabiliyorsunuz abi. İnternet üzerinden yapılıyor. Şöyle mesela on iki saatlik sınırsız kullanım biletleri var. Bakın benimki on saat yedi dakika otuz saniye kalmış mesela. Şimdi şöyle bu otobüslerde direkt zaten öğrenci tayfa belli oluyor abi. Biniyorsun, yollarda böyle duraklara yaklaşınca herkes telefonu hazır böyle bekliyor. Bir kere sadece denk geldim. Kontrolcü biniyor, herkes başladı böyle bilet alıveriyor. Bayağı eğlenceli bir şey yani. Benim arkadaş da öyle alıyor abi, bileti hazırda tutuyor böyle. Biri binerse şey yapıyor. Binmezse de zaten beleşe binmiş oluyor otobüse. Bir şey bir şey sushi bar. Dırın dırın. Ulan girdiğim gibi çıkardılar. Rezervasyona gerek varmış. Puh, böyle elit mekanın ben.
Ya ben bu yüzden elit mekan sevmiyorum abi ya. Rezervasyonda rezervasyon böyle. <laughs> Ya tamam rezervasyonu al da boşsa da yiyelim, yiyelim yani. Hayır zaten para da kısıtlı yani. Bir tane iki tane yiyip çıkacağım ya. Neyse abi, sevgililer gününde başka ne yapılır? Milletten duyduğum kadarıyla sinemaya gidilir. Kendime bir sinema ısmarlayacağım. Orada bir sushici daha varmış. Orası elit bir yerdeyse bir tane şöyle orada yemeği düşünüyorum. Ya abi bu sefer geldiğimiz yerde zaten merdiven altı bir yermiş. Orada renovasyondaymış ya. <laughs> Bir tane daha yolun karşısında var. O da olmazsa artık Allah'ın hakkı üçtür diyorum. Yapacak bir şey yok, aç kalacağız. Selamünaleyküm. Rezerveye gerek varmış. Yetti gari. Oğlum sushi bu kadar elit bir şey mi ya? Vallahi sinir oldum, <laughs> billahi sinir oldum. Zaten dondum ya. Gördüğünüz üzere sinemaya geldim. Kendime sinema ısmarlayacağım. Bir film aldım ama ne aldım bilmiyorum. Oh, Mısır'da var ya bir güzel gözüküyor. Da yaklaşık on altı liradan başlıyor ya Pepsi. Oha. Patlamış Mısır'da yirmi dört yirmi beş liradan başlıyor. Yuh. Allah'ım yarabbim ya. Ya Polonya ucuz dediler bana. Ucuz falan değil abi. Ben bu ülke ucuz olduğu için gelmiştim. <laughs> Baksanıza ucuz dedikleri ülke su bile üç liradan başlıyor ve marketteyim hani öyle zengin bir yerde de değilim. Su üç liraya. Su üç liraya. Su üç liraya. Polonya'da bir tane kafeye geldim. Kafe gayet böyle tatlı bir yer. Yani şöyle baktığınızda gayet tatlı bir yer. Ve şurada ne buldum? Gördünüz mü? Origami. Yani idare eder. Fena yapmamışlar. Baksanıza tavus kuşu falan var ya. Ve sinemayı kapatan olarak günü bitiriyorum. Polonya'daki sinemalarda yaklaşık otuz beş dakika reklam var. Ona göre girin ya da planınızı yapın. İngilizce falan da değil reklamlar abi. Uyuyakalmışım. <laughs> Filmin ilk yarısını izleyemedim ya. Şu günü şöyle arkamda bomboş bir Polonya sokağı ile Lublin sokağı ile bitirmek istiyorum. <laughs> Artık sevgililer günü gece on iki yani herkes evinde büyük ihtimalle. Sizlere bu videoda umarım sevgiliniz olmasa bile sevgililer gününü sevgilisiz de güzel ve eğlenceli geçebileceğini ispatlamış olmayı dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yazık şu abi de benim gibi tek herhalde.